Görür Hanım. Efendim hocam. Çalış.
Ağzı buruşup da oyarken zorluk olmasın. Kolay olalım.
Kış hazırlıklarımız.
İyi hadi giy. Ne giyeceksen giy de gel hadi. Ee, öğleden sonra gel. İyi hadi giy. Ne giyeceksen giy de gel hadi.
Kışlıklarımızı dolmalı koyduk. Biberlerimizi, salçalarımızı, ondan sonra kurularımızı, tarhana, bulgur, bunları yaptık. Bunları bu sene inşallah komşularımızla yemek icap ederse yemek zorundayız. Allah'ım kısmet ederse. Daha işte konuyla komşuyla iyi geçiniyor. Devletimiz bize çok iyi bakıyor.
Personelimiz de güzel bakıyor, halımızdan anlıyor. Ne dersek onu yapıyorlar. Biz çok iyiyik, çok rahattık. Yani artık konteynere de çok bize salana, getirene çok teşekkür ediyorum. Hayırları kabul olsun. Devletimizden, milletimizden Allah razı olsun.
Acımız da var ama hayata devam ediyoruz. Hayatta durmak zorundayız. Çocuklarımız var. on tane cenazem var. Anne, baba, kardeşler, yeğenler. Onun acısını dindirmeye çalışıyoruz. Bir yandan hayat devam ediyor. Devam ettirmek zorundayız çünkü üç tane çocuğum var. Çok şükür her şeyde imkanlarımız var. Allah razı olsun. Yani eskiden evimiz vardı. Şu anda iki konteynerde huzurluyuz, sağlıklıyız. Altın gibi saray gibi yerimiz var şu anda. Buna şükür. Allah bundan kötüsünü göstermesin. Bir acı daha yaşayamayız. Mesela dep-, e, şey olan yerde, savaş olan yerden çok iyiyiz. Onlar su bulamıyor, yemek bulamıyor, elektrik bulamıyor, yakıt yok. Burada deprem olduğu an suyumuz, erzağımız, her şeyimiz yetişti. Ama onlar bulamıyor. Biz bugünümüze çok şükür edeceğiz. İlerin kötüsü de var. Daha önce evimizde konserve yapardık. Ama şu anda kalabileceğimiz yere kadar, fazlası değil ama yeteri kadar konservemizi yaptık. Kurutmalarımızı, salçamızı, mesela taze fasulyemizi, bamyalarımızı hepsini tek tek yaptık. Çok değil ama yeteri kadar. Huzurla, çoluk çocuğumuzla gün bulup gün yiyeceğiz. Bugünümüze çok şükür. Allah razı olsun devletimizden.
Çadır hayatına nazaran konteyner daha rahat, daha konforlu. Kendimize ait lavabomuz, en azından banyomuz var. Ve konforu gayet iyi. Konteynerde da yine komşularımız gayet iyi. Devletin bize bu sunduğu imkandan dolayı da çok teşekkür ediyoruz devletimize.
Geçen kış çok kötü yaşadık. İki katlı evim vardı müstakil. Ee, üst kat aşağı indi. Kiracımın bebeği altında kaldı. O soğuk mücadelesini onları çıkartmaya çalıştık. Ve çok soğuktu. Artık yani yiyecek ekmeğimiz falan yoktu yani. İkinci günler geldi. İnsanlar Allah razı olsun getirenlerden. Onlardan bir şekilde ayakta durmaya çalıştık.